Selam arkadaşlar, Cennet İğne Oyaları YouTube kanalıma yeni videomla tekrardan hoş geldiniz. Bugün size yeniden bir örnek anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu örneği bana Cennet İğne Oyaları Instagram hesabımdan bir arkadaşımız göndermiş. Fiyat bilgisi almak için yazmış. Fakat ben size bunu bugün burada anlatmak istiyorum. Onun öncesinde arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadan bu videoyu izliyorsanız eğer kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ve videoma geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bakın siyah ipimle gözüküyor mu? Siyah ipimle arkadaşlar öncesinde ben zürafalar battım. Siyah olduğu için tülbentim gözükmüyor fakat siyah zürafalar yaptım ben altına arkadaşlar. İğneme yeşil ipimi taktım. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ipimi buradan bir bağlayacağım. Çift düğümlü ipimi buraya bağlıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Burada bir zürafa var arkadaşlar. Yandaki zürafaya batıyorum. Bakın bir tane zürafa oluşturdum. İkinci zürafaya batıyorum. Ve ikinci zürafamı oluşturuyorum arkadaşlar. Tekrar yana batıyorum. Ve tekrar bir zürafa oluşturdum. Şimdi arkadaşlar tekrar batıyorum ve bakın bu şekilde sıkıştırıyorum. Bakın dört tane zürafa oluşmuş oldu. Şimdi arkadaşlar iğnemi ipin altından alıyorum. Bu en baştaki zürafanın içine batıyorum ve ipimi başa almış oldum arkadaşlar. Bakın bu şekilde şuradaki bolluğu ayarlıyorum. Çok bol olmasın çünkü sonra taşar dışarı doğru. Şimdi arkadaşlar tekrar buradaki zürafaya batıyorum ve tekrar alttaki zürafanın içinden geçip üst katıma da zürafalarımı oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar batıyorum. Bakın. Ve tekrar aynı işlemi yapıyorum. İpin altından iğnemi aldım ve en başa geliyorum. Bakın bu şekilde. Ve tekrar buradaki ikinci zürafama battım ve üst kata bir zürafa oluşturdum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum.
Yani bir küçük dağ oluşturmuş olacağız arkadaşlar bunu yaparak. Tekrar alttan aldım ve başa geldim arkadaşlar. Bakın tekrar buraya geliyorum. Tekrar iğnemin altı, ipimin altından iğnemi aldım ve en başa geldim. Bakın minik bir dağ oluşturmuş olduk. Burada bir tane zürafam var arkadaşlar, bakın. Burada bir tane zürafam var. Şöyle. Şimdi o bir zürafayı atlıyorum ve ikinci zürafaya batıyorum. Hafif bir bolluk bırakıyorum bu şekilde. Tekrar bu bombeli ipin içinden batıp yukarı çıkıyorum. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar bir görüntü elde ettik. Şimdi arkadaşlar buraya pırpırlar oluşturacağım. Çok küçük olmayacak şekilde arkadaşlar pırpırlar yapıyorum. Bu şekilde ikinci bir pırpır oluşturuyorum. Tekrar üçüncü bir pırpır oluşturuyorum. Aynı ölçüde olmaları önemli. Bakın bu şekilde. Sonra arkadaşlar tekrardan bakın dördüncü pırpırımı da yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu buraya bağlıyorum. Böyle biraz elimle düzeltiyorum. Şimdi bu alttaki zürafalara batıyorum. Evet arkadaşlar, böyle iki üç tane yapıp geldim ben. Şimdi son bir taneyi de beraber yapalım ve bitirelim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bakın dört beş tane zürafa batıyorum. Bir tane zürafamız arkadaşlar şu aradaki boşluk olacak. O yüzden beş tane yaptım ve ikinci zürafaya batıyorum. Bu şekilde ikinci zürafaya battım. Şimdi arkadaşlar bütün zürafaların üzerinden batarak sona doğru gidiyorum.
Bu şekilde batarak gidiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar en baştaki zürafamın içine batıyorum. Tekrar buraya. Bakın bu şekilde kat kat zürafalarla dağımı çıkıyorum yukarıya doğru. Ve tekrar arkadaşlar son kata çıktım. Bakın sonuncu zürafaya geldim. Ve bu zürafanın üstüne batıyorum. Üstüne battıktan sonra arkadaşlar bakın şurada bir tane boşluk bırakıyorum ve ikinci zürafamın içine batıyorum. Bakın bu şekilde battım. Battıktan sonra ipimi, iğnemi ipin altından alıyorum ve buradaki boşluktan ipimi bu tepe noktasına bağlıyorum. Bakın bu şekilde buraya bunu bağladım. Şimdi arkadaşlar şurayı bir düğüm yapayım çıkmasın. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buraya eşit ölçüde dört tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Arkadaşlar bakın hepsi aynı ölçüde. Ve dördüncü pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar tekrar şuradaki yani aynı zürafanın içine batıyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde bir görüntü elde ettik. Şimdi arkadaşlar şuraya bir zürafamın üzerine bir batayım. Bu ipimi keseceğim. Bakın arkadaşlar bu şekilde oluyor. Üstü olmadanki hali bu şekilde. Şimdi ipimi kestim arkadaşlar. Ve yani siz hangi renk kullanmak istiyorsanız tabii ki o rengi takın. Ben buna böyle bir mavi tonu, güzel hoş bir mavi tonu, yeşil, su yeşili de denebilir. Böyle değişik tonda bir renk taktım ipime, iğneme. Şimdi arkadaşlar buradaki birinci pırpırın üzerine geliyorum. Buradan çift düğümle ipimi buraya bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu pırpırların üzerine zürafa yaparak devam ediyorum. Yani zürafa tekniğiyle böyle boş batıyorum. İkinciyi batıyorum.
Ve üçüncüyü batıyorum arkadaşlar. Şimdi iğnemi ipin altından alıyorum ve birinci e, zürafamın içine batıyorum tekrardan. Yani şurada şu kısımda e, fazla ip bırakmamanız gerekiyor bu örnekte. Tekrar arkadaşlar zürafaları yapıyorum. Ve tekrar buraya batıyorum. Tekrar iğnemi ipin altına alıyorum. Ve tekrar birinci zürafamın içine batıyorum arkadaşlar. Battıktan sonra zaten sonuncu kata çıkmış oluyorsunuz. Bakın buraya bir zürafa battım. Bu şekilde tekrar iğnemi ipin altından alıyorum ve o zürafanın içine geri batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde battım. Bir tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırı batıyorum. Bu şekilde aynı ölçüde olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar üçüncü pırpırı da yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi fazla kalan iplerimi keseyim arkadaşlar. Örneğin son haline beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, örneğin son hali bu şekilde oldu. Bakın. Yani bunu ütüyle, yani renklerini daha güzel tabi uydurabilirsiniz. Siz tülbentinize göre göre rengarenk de yapabilirsiniz. Gerçekten çok hoş olacaktır. Yani örneğin kenarını dolduran bir örnek. Yani bakın şu şekilde bir, yani bir lira kadar bir neredeyse şey oluyor, boyutu oluyor. Örneğin kenarını da gerçekten dolu dolu böyle ağır bir örnek elde edebilirsiniz bunu yaparak. E, tabii ki tülbentinizin rengine göre uydurun siz arkadaşlar. E, o şekilde yaparsanız böyle rengarenk de kullanabilirsiniz kesinlikle. E, zaten bu sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.